Komisyonsuz sipariş sistemiyle işletme sahiplerinin kazançlarının aracı firmalarla paylaşmadan kendi ceplerinde kalmasını amaçlayan Eatzy online sipariş sistemi artık işletmelerin olmazsa olmazı haline geldi. Yeni açılacak olan birçok firma hazırlıklarını yaparken kapılarını müşterilerine açmadan önce sistemin kurulumu için Eatzy firmasına ulaşıyor. Sistemin kurulumunu görüntülemek üzere Broxbourne bölgesindeyiz bu hafta.
Merhaba, ben Aslan Korkmaz. Oscar Fish and Grill çalıştırıyoruz. Aslan Kayardı'nın programını aldık. Bazı arkadaşlardan ve eski iş patronlarımdan, yani onlardan aldığım akılla, fikirle bu Aslan Kayardı sistemini biz de aldık. Onlar çok memnun olduklarını söylediler. İnşallah biz de memnun oluruz. Fikret abimiz de geldi. Bize bugün yardımcı oldu. Gerçekten Aslan Kayardı ekibiyle beraber çok düzgün ve koordine bir şekilde çalışıyorlar. Şu ana kadar her şey çok yolunda, çok düzgün gitti. Biz de Aslan Kayardı'yı kendi dükkanımızda kullanmaya başladık. Fikret abimiz bize sistemin nasıl çalıştığını, nasıl kullanmamız gerektiği hakkında bize bilgiler verdi. Bu sistemi kullanma sebebimiz, şu an biz delivery yapmıyoruz. Biz şu an sadece collection üzerinden çalışıyoruz. Müşterilerimize daha iyi bir hizmet vermek için, daha kontrollü, daha sistemli, daha düzgün hizmet verebilmek için kullanacağız bu sistemi. Delivery'e de şu an yapmıyoruz ama ileride belki delivery'e de başlayabiliriz. Delivery'e de başladığımız zaman bize faydası olacağını, online order aldığımız zaman işimizi daha rahatlatacağını düşünüyoruz. Tabii biz bu Aslan Kayardı'yı bize öneren arkadaşlarımız delivery'de yapıyorlardı. Tabii bu delivery, Just Eat, Uber, Deliveroo bu tür programlar, yani bu tür sistemleri kendi dükkanlarında bulunduruyorlardı. Aslan Kayardı'yı kullandıktan sonra bunu kullanmayı bırakmışlar. Çünkü komisyonlar çok yüksek. Aslan Kayardı komisyon almıyor. Yani dediğim gibi biz yeni bir dükkanız. 3 haftalık bir dükkanız. Kuzey Londra'ya yakın Broxbourne bölgesindeyiz. Dükkanımızın ismi Oscar Fish and Grill. Dükkanımız yeni. 3 haftalık bir dükkan. Sistemi yeni kurduk. Bugün ilk günümüz. İnşallah iyi bir şekilde kullanırız. Bize faydası olacağına inanıyorum. İnşallah faydalı da olur. Arkadaşlar da bugün geldiler. Çok yardımcı oldular. Allah razı olsun onlardan. Dediğim gibi teşekkür ederiz. Eatzy Pro Web Design sayesinde çok müşteri, sıfır komisyon.
Evet, Broxbourne bölgesinde bulunan Oscar Fish and Grill restoranda biraz önce kurulumlar gerçekleşti. Yanımızda da Eatzy markasının kurucusu Aslan Kayardı var. Şimdi günden güne aslında bu kurulumlar devam ediyor değil mi Aslan Bey? Her röportajınızda söylüyorsunuz, diyorsunuz ki Birleşik Krallığın yani United Kingdom'ın her bir noktasına bu hizmeti götürüyoruz. Hem müşteri ağınız çoğalıyor. Bununla birlikte teknik desteği de tabii ki bünyenizde geliştiriyorsunuz. Çünkü bu çok önemli bir nokta. Özellikle bu sistemi kullanıp teknik destekten dolayı zaman zaman sıkıntı yaşayan birçok firma var. Firma sahiplerinin en çok avantajlı olduğu kısım bu oluyor herhalde. Belli günlerde, hatta günün belli saatlerinde bu hizmetten yararlanabiliyorlar.
Evet, firmamız Eatzy ailesi olarak haftanın 7 günü hizmet veriyor. Akşam 8 kış saatlerinde, yaz saatlerinde akşam 9'a kadar haftanın 7 günü call center'ımız açık. Aynı dili konuşuyoruz. Genellikle Türkiye toplumuna hizmet verdiğimiz için problemlerini çok daha kolaylıkla anlatabiliyorlar. Ziyaret ettiğimiz Oscar Fish and Grill daha önce başka bir firmadan bir önceki işletmesini almıştı ve problem yaşıyordu aslında. Oradan bizle, sizin aracınızla bizimle diyaloğa geçmişti. Bu yeni yere aldığı yere de direkt bizim sistemden sipariş verdi. Biz buraya hem online ordering sistem hem de telefonla sipariş alabilecekleri, kasa olarak da kullanabilecekleri bir sistem kurulumu yaptık. Burada en büyük avantajı şu işletme için: çoğu müşterisi aramadan direkt web sitesinden sipariş verdi ve burası önce delivery yapmayı düşünüyordu ama gelen sipariş sayısının fazlalığından collection only çalışmaya karar verdi ve ciddi anlamda bir online sipariş almaya başladı.
Hem de komisyon ödemeden değil mi?
Aynen, sıfır komisyonla satış zaten bizim bugüne kadar verdiğimiz bütün işletmelere en büyük avantajlardan birisi. Herhangi bir platforma bağlı değiliz biz. Sıfır komisyonla çalışıyoruz. Dolayısıyla yapılan işlerin tekini kar olarak işletme sahibinin cebinde kalıyor. Burada ciddi rakamlardan bahsediyoruz açıkçası. Birleşik Krallığın her noktasında birebir gördük ve oranları da birebir paylaştılar. Özellikle Just Eat firması gibi bir platformlara üye olan işletmeler %20'ye varan komisyonların yanı sıra bir de son dönemlerde herhangi bir sebep göstermeden ya da herhangi bir şekilde o işletme sahibinden onay almadan gelen siparişlerin paralarını müşterilere iade ediyorlar. Örneğin bir işletme 40 poundluk bir yemek sattığı zaman sipariş veren müşteri yemeğim soğuktu, yok yemeğimde şu eksikti diye bahaneler üretebiliyor. Bu bahaneleri üretir üretmez direkt müşteri parasını geri çekebiliyor.
Bunun parası da işletme sahibinden çıkmış oluyor.
Tabii işletmenin karlarından düşüyor direkt otomatik. Herhangi bir şekilde bu işin oluru neydi, ne oldu gibi araştırmaya da girmiyor. Direkt sanki kendi parasıymış gibi işletme sahibinden alıp yemek tüketen vatandaşa, müşteriye veriyor. Burada müşteri ne kadar doğru söylüyor, ne kadar yanlış bilgi veriyor, onun dışında bir konu aslında bu. Bu tamamen Just Eat kafa yapısı ne olduğunu açıkçası gösteriyor. Sanki o işletmenin sahibi kendisiymiş gibi müşterinin parasını alıp firma sahibinden geri iade edebiliyor. Bu ciddi anlamda büyük bir sıkıntı yaratmaya başladı. Özellikle bizim toplumda sosyal medyayı takip edenler görüyordur. Ciddi anlamda bir sinir birikimi var bu firmaya karşı. Biz herhangi bir platforma bağlı olmadığımız için Gelen sipariş müşteriden direkt işletme sahibinin cebine gidiyor. Dolayısıyla müşteri eğer herhangi bir problem yaşıyorsa yemekle ilgili, biz herhangi bir şekilde bunun problemine cevap vermiyoruz. Direkt işletme sahibine yönlendiriyoruz. İşletme sahibi haklıysa müşteri iadesini yapıyor ya da başka bir şekilde gönlünü alıyor müşterinin. Bu şekildeki platformlardaysa bunu sormadan bile tenezzül etmiyor bile size sormayı, direkt parasını iade ediyor. Bunun gibi problemler de yaşamaya başladı işletme sahipleri. Firma olarak sizin de belirttiğiniz gibi biz haftanın 7 günü servis verdiğimiz için çok şeylerde anında müdahale edebiliyoruz sıkıntılarda. Bu gibi platformlara fark etmiyor. %5 ile çalışan, %20 ile çalışan platformlara komisyon ödeyen işletme sahipleri sizin aracınızla veya sosyal medyadan Eatzy diye araştırırlarsa bizi, bizimle iletişime geçsinler. Biz birebir onların kar marjinlerini ne derecede yükselteceğimizi göstererek, verilerle göstererek anlatalım. Verdiğimiz kaliteli servisten kendilerinin de faydalanmalarını sağlayalım.